Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Cardiff City Teknik Direktörlük kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere geçen sezon Bournemouth'la finallere, playoff'lara kalmıştık. Ama maalesef Bournemouth'u yenememiştik. Çok heyecanlı bir maç olmuştu. Ama tekrardan söyleyeyim, yenememiştik. Hatırladığınız üzere izlediyseniz, izlemek isteyenler hesaba tıklayıp izleyebilir. Bugün arkadaşlar, evet, yorumlarda size futbolcular sormuştum. Yani mevkiler söylemiştim ve o mevkilere oyuncular istemiştim. Teşekkür ediyorum. İki tane arkadaşımız birkaç tane isim yazdı. Transferleri yapmaya çalışacağım. Ve kendi kafamda da birkaç tane oyuncu var. Onları da bu takıma kazandırmaya çalışacağım. Şimdi o ekrana geçelim diyorum size. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim diyorum. Evet, ekran kaydını durdurdum ve birkaç tane lazım olan mevkilere böyle uzun bir liste yaptım. İlk önce paramızı göstereyim size. Paramız 33 milyon euroya çıktı. Bayağı bir oyuncu sattım. Buradan da size göstereyim. Bakın, en yüksek oyuncu satışımız Davis, Siopis, Rinomoto, Ojo, Adams, Tusondo gibi gibi böyle oyuncular sattım. 20 küsür milyondu. Ben de onu 33 milyonlara kadar şu anlık çıkardım. Ve Preciado falan filan da satmadım yani. Ve bu arada şunu da söyleyeyim. Adams, santrafor olan Adams'ı da satmayı planlıyorum. Adams, Wilson Esperant, Preciado. Bu üçlü ve Kourbelis de olabilir içlerinde. Bu üçlü veyahut da dörtlüyü satma planım var. Ve ilk öncelikle sizin demiş olduğunuz isimleri söyleyeyim. Ben Johnson denildi, evet arkadaşlar, sağ bek pozisyonu için. Del Prato denildi. Ondan sonra stoper önerisi gelmedi. Loco bu adam denildi ama bu adam bugün şimdi görüyoruz yani çok pahalı. Bunu şimdiden eliyorum. Ondan sonra Gonçalves denildi. Sağ orta saha veyahut da sağ kanat denildi bu adam için ama MO oyuncusu, bunu da alabilirim. Çünkü özellikleri bir hayli iyi. Sarı şey yok yani neredeyse. 70'ten aşağı özelliği yok neredeyse. Kesme pas ve seri bir oyuncuya benziyor. Sergio Oliveira, Galatasaraylı'nın ve Süper Lig'i tahrik edenlerin bileceği bir oyuncu. Bergius, bunu da aklıma geldi koydum. Belki alabilirim. Marciano da okunabilir.
Bu adamı da scoutlar önerdi arkadaşlar. Scoutlar bu oyuncuyu önerdi. Ben de koydum öylesine. Belki kiralarım, belki satın alırım. Sukes, bunu da belki alabilirim. Ama Santrafor için Belotti transferini daha çok düşünüyorum. Sukes mi Belotti mi derseniz Belotti derim. İlk önce sizin dediğiniz oyunculardan başlarım ve Ben Johnson mı Del Prato mu, ikisinin arasındayım. Del Prato düşük maaş alıyor. Ben Johnson, Del Prato diyeyim ben. Overall olarak evet ama yapacak bir şey yok. Çok oyuncu alıp az para vermemiz lazım. Bakalım 5 milyon euroya gelir misin? 9 dediler. 6'ya kapanır mı ya? 9 6 yok. 6 500 desek. 6 500 diyelim. Şunu şuradan sıfırlayayım. 6 500 kabul ettiler. Ve ilk transferimiz Del Prato. Evet, bunu bir arkadaşımız yorumları kısmına yazmıştı. Ve o dedi. Ben de almaya çalışıyorum. Bakalım gelecek mi? 3 yıllık bir sözleşme imzalıyoruz. Ve Del Prato hanemize hayırlı olsun diyoruz arkadaşlar. Enrico Del Prato 6,5 milyon euro, 75 overall. Ve evet, Preciado'ya da teklifler gelmişti. Onları da kabul ettim bu arada. Yani bu adam yedekte oturtmayacağım ben bunu. Zeki Çelik de vardı. Zeki Çelik'i de alabilirim ama yorumlar kısmına onu yazdınız diye o adamı almayı tercih ettim. Ve Ahmetcan Kaplan önceki videonun yorumları vardı. Bu videonun yorumlarında yoktu. Emba Soh'u da yedek oyuncu olarak alabilirim. Stoper olarak tekrardan söylüyorum. Kimse bir şey demedi. Ben bu oyuncuları örnek gördüm. Evet arkadaşlar. Tarihi biraz ileri atmak zorunda kaldım. Çünkü istediğim oyuncular yoktu. Gigot'u almak istiyorum takıma. Yani istediğim oyuncular dediğim stoper mevkisinde 74, yani 75'ten aşağı oyuncu almak istemedim. Gigot alacağım. Samuel Gigot, yani transfer gündemini Süper Lig'de takip edenler bu oyuncuyu iyi bilir diyebilirim. Çünkü Trabzonspor'a önerildi ama maalesef sağ orta saha değilmiş. MO oyuncusuymuş. Diogo Gonçalves. Bunu alır mıyım çok sanmıyorum. Overall'ı biraz düşük geldi. Ve takımımızda da MO oyuncusu var. Jonjo Shelvey var. Bunu belki ilerleyen yıllarda alabiliriz. Sergio Oliveira var. Orta sahada bir sıkıntı çıkabilir diye bu ikisini koydum. Bergius var. Şimdi Bergius mu Bonsu Bah mı? Çok arada kaldım. Şimdi Bonsu Bah ver parayı 3-5 yıl oynasın adam. Bergius'ta yani adam her şey var. Tüm özellikleri var neredeyse. Onu sonraya bırakalım. Marciano için şöyle bir 3 milyon euro. En düşükte 5 yapacağım. Hatta 6 diyelim, belki kabul etmezler. Ve Andrea Belotti transferi için belki de günün son transferi olabilir. 8 milyon euro diyeceğim. 12 diyorlar. Ya 10 milyondan fazla ben bu adama vermek istemiyorum. 9, 12, 9, 900, 10 milyon euro dediler. 10 anlaşalım. 10 milyon euro Belotti'yi de kadromuzu katabiliyoruz. Roma ile anlaştık. Şimdi sıra Belotti ile anlaşmada. Belotti gerçekten Torino zamanları bu adam mükemmeldi ama Torino'yu bıraktı. Futbolda bıraktı gibi bir şey oldu yani. Roma'da hiç istediği gibi oynayamadı diyoruz ve hoş geldin Belotti. Artık yeni santraforumuz Adams biliyorsunuz gitti mi, gidecek mi hiç hatırlamıyorum. Gitmedi herhalde ama gidecek. Onun yerine iyi bir santrafor aldık. Adams'ı sırtından vurmuş olabiliriz. Ama yapacak bir şey yok. Ve Lemina'yı da bu bölüm alacağım. Geçen bölüm istemiştim. Ve hemencik kadromuza bakalım. Transferlerde çok süre geçiriyoruz. Yapacak bir şey yok. Hemen Gigot gel buraya. Amalho yerine seni oynatacağım bu sene. Zemura, Wilson Esbrand yerine ve Belotti Adams yerine. Adams şu anlık şu kanatta durabilirsin. Şu an o mevkiye kimi alacağım veyahut da belli değil. Jonjo Shelvey o da düşecek gibi geliyor gözüme ama her şeye zaman belirleyecek diyorum ve birkaç gün ileri simüle edeceğim. Bakalım Wilson Esbrand veyahut da diğer oyuncular gidecek mi? Ve Everton'dan da maçımız varmış. Onu da oynayalım. Amartey o da gidiyor. 1.850'ye Liverpool'e. Çok iyi fiyatlara satabilirdim bu oyuncuları ama arkadaşlar hiç uğraşmadım. Direkt satıyorum. Everton rakip, bir kadrosuna bakalım. Yani bayağı iyi kadrosu. Veyahut da bunu oynamayayım ya. Bunu oynamayayım. Daha iyi maçları oynarım. Hızlı simüle ve 3-0 Ayew, Belotti, Adams. Belotti gelir gelmez farkını koymuş. Adams da yandan gülüyor belki de ama yani yapacak bir şey yok. Ve Lemina, sen de hoş geldin diyorum. Noha Lemina. Yani bu sezon belki çok fazla süre bulmaz. Belki kiralayabilirim ilerleyen günlerde. Hiç yani aklıma gelmiyor.
Şu anlık bir transferde ihtiyacımız yok. Ve evet arkadaşlar ediyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burnley maçındayız. Kaç puanız? 34 puanla 5.yiz. İyi mi kötü mü? Yani bu ligdeki takımlara göre iyi. 4 mağlubiyetimiz var. 7 beraberlik, 9 galibiyetimiz var. Beraberliğimiz bu sefer de çok. 22 gol yemişiz. 32 gol atmışız. Yani 22 golde yani çok iyi mi? Orta gibi. Çünkü birinci 23 gol mü ne yemiş? Kadromuz ortada. Egan bir overall düşmüş. Tabi yaşlanıyor adam. Ve Akman oynamış orada. Wallace'ı oynatmamış. Yani oynatmış. Pardon. Wallace sen yerine gel. Lemina oynamış. O belli. Gonçalves aynı. Bakalım. Kim çok fazla, en çok maça Del Prato çıkmış ve Belotti. Evet. Belotti 12 gol atmış. Orsic 6 gol, 3 asist, 9 kez gole katkı, 10 kez Miha Zajc. Adams 11 maça çıkmış, 4 kez gole katkı. John Gonçalves 12 maça çıkmış, 3 kez gole katkı. Del Prato 1 gol, Egan da 1 gol atmış. En çok asist yapan Miha Zajc. Efe Akman 8 maç oynamış, 2 asist yapmış. Bravo. Kadromuz gerçekten iyi gidiyor. Burnley maçını ben oynayacağım arkadaşlar. Kadrolarına bir bakalım. Genelde unutuyorum. Kadro maç öncesi. Muric, Coates, Vitinho, Delcroix. Yani sıkıntı oyuncular var. Ama bizim kadromuzda bir hayri sıkıntı. İlk maça böyle başlayayım. Ve evet, ekranlarda kim bu? Oyuncuların hiçbirini tanımıyorum. Burkhardt 3 maçta 6 gol atmış. Bize onlar sökmez diyorum. Ve Burnley maça başlıyor. Wallace, Belotti, Gonçalves, Gonçalves, Gonçalves. Sert şut geldi mi? Korner. Orsic. Orta. Belotti. Gigot alamadı. Derken çıkalım. Hemen Miha Zajc. Zajc. Zajc mükemmel bir gol. Miha Zajc. Bravo. Yanlışlıkla geçtim arkadaşlar. Gol Miha Zajc. Amdouni, hayır, Wallace almaya çalışalım. Obdert, Odobert.
Şut. Allah'tan dışarıda. Haydi bakalım. Orsic avantaj bozuldu. Foul yaptık. Kakuert. Yerden bravo Wallace. Jonjo Shelvey. Shelvey'nin pası Gonçalves. Belotti. Belotti'nin pası Wallace. Wallace geçmedi be. Hayır, Odobert. Odobert. Rodak. Bravo. İkinci hamle yine Rodak. Haydi. İçeriye. Aman aman. Şut. Rodak. Kafa. Zemura. Egan'ı bel gönderip daha iyi bir stoper alabilirim param olursa derken Belotti. Belotti. Gol. Gol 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 gol. Bravo Belotti. Cardiff City 2-0 yatıyor. Yapıyor. Muriç kalecilere, Adana Demirspor'un eski kalecisi. Kakuert, Amduni. Amduni yerden pas. Şut Rodak. Rodak, Rodak, Rodak. Son iki videodur. Aman Allah'ım. 2-1. Niye ben bu adamı övünce hep kötü oynuyor ya? Haydi bakalım, bizim vuruşumuzdan başladı. Çok iyi. Haydi. Gonçalves. Havadan pasını aktarmak istedi. Geçmedi Belotti'ye. Gigot. Nereye Gigot? Agyei. Hayır. Bayer. Agyei. Haydi bakalım. Ya olmadı. Direkt bir ani atak şansı istedim. Orsic. Havadan inmiyor top derken hatayı da yaptık. Şut şimdi dışarıda. Çok iyi. Shelvey olmadı. Yatarak istedik ama şut. Twine. 2-1. Bir değişiklik vakti geldi gibi. Amduni. Hadi birazdan yapayım değişikliği. 2-2. Moralimizi bozmuyoruz derken yine hatalı pas. Shelvey bravo. Jonjo Shelvey. Adam yoruldu ama yine aldım. Shelvey. Orta. Orsic. Orta. Nasıl kaçırdım onu? Ben orada Orsic'ten şut çektim. Ama top içeriye doğru geldi. Vurma şansım da vardı. Hayır. Çok büyük hata yaptım. Özür diliyorum derken Burkat. İçeriye. O nasıl oradan geçiyor? Bravo Rodak. Yatarak. Hocam faul yok. Evet bu işte. Haydi Zayt. Orsic.
Orsic geçmedi ve artık değişiklik vakti geldi. Artık değişiklik vakti geldi. Gigot, senin yerine Ramalho, Jonjo Shelvey, şöyle bir şey yapacağım. Adams, gel buraya. Seni de unutmadım. Lemina, Orsic yerine. Gonçalves'le Shelvey değişeceğim. Shelvey yerine Marciano'yu koyuyorum. Ve Wilson Esperant, Zemura, Wallace'tan da Akman'ı değişeceğim derken olmadı. Aslında Marciano, senin oynamana gerek yok. Senin yerine Wallace yerine, pardon, Marciano'yla Akman'ı değişip, Akman orada da oynuyor, helal olsun. Hatta orada artı 4 oynuyor. Normalde MD oyuncusu ama seni oraya koyuyorum. Kaydım ama olmadı. Ya son dakikada atıyorlar pasları. Bu da çok sinir bozucu oluyor. Uf. Allah korudu. Burkhardt. Pas atacak bir yer hala düşünüyor. Twine. Pas. Amdouni. Geriye. Kakuert. Pası. Amdouni. Ondan da pas. Şut ya. Twine yine. 2-0'dan 3-2 nedir ya? Ya bir şu topu ayağımıza alamadık. Lemina al. Öldür onu Ramalho. Ya 4'e mi geliyorlar? Twine. Şu adamdan hat-trick mi yiyeceğim ya? Geriye. Berg. Berg'in şutu savunma. Lemina. Savunma vurdu ama vursak ne fayda. Ve 2-0'dan 3-2 maç veriyoruz. Ve evet arkadaşlar, bölümün son maçı diyorum. İkinci maçımızda ve Ferdi Kadıoğlu var bu arada Everton'da. Onu da gözden kaçırmayayım. Bakalım nasıl bir maç olacak. 3-2 yenilmiştik Burnley'e. Bundan daha da zor bir takım ve maça biz başlıyoruz. Duro. Aman aman, bravo Rodak. Bakalım bu maça da yenilecek miyiz? Patterson. Artık yenecek miyiz? Yenilecek miyiz? Hep yenilecek miyiz var artık aklımızda. İçeriye pas ve gol. Bizim defansımız niye hep böyle uyuyor ya? Ya yeter artık daha ya. Kim aldıysak olmuyor. Bir tek akan oyunda defansımız iyi. Yani böyle toplarda hiç defansta ceza sahasının içinde bizim oyunculardan çok fazla görmüyorum derken haydi Gonçalves. Pası Miha Zajc'ın neresine? Pepe. Pepe'nin pası. Akiluşe derken pas, şut 2-0. Haydi Orsic. Bas gaza. Orsic. Orsic. Yine Pickford. Aman Allah'ım.
Haydi bakalım gol olsun. Orsic orta. Gigot hayır ya. Shelby haydi. Shelby pası Mislav Orsic. Yine bir plase denemesi, mükemmel bir gol. Mislav Orsic. Harikulade bir gol. Bravo. Aman Allah'ım. Az önce denedik olmadı. 23 metre mesafe. Pickford'ı 89 herhalde. 90 tam olmadı. 89'a asıyoruz. Çıkmadı. Duro. Duro hızlı bir adama da benziyor. Orta. Harika orta. Defans yine bomboş. Gigot. Ramalo neredesiniz siz? Çok ileri çıkan bir defans hattımız var. Orsic haydi yine az önceki gibi pozisyon bulduk derken bu sefer kaptırdı. McTominay. Akliouche. Aman aman diyoruz ve yine Akliouche. Çok estetik oyuncular var derken 4. İçeriye pas. İçeriye bir pas daha. Ya kapattığın köşeden yeme be Rodak ya. 5-1 ne ya? Belotti. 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 Pickford. Belotti. Belotti. Hadi sıyrıl artık ya. Sinirlendirdi beni ya. Allah'ım. Belotti kırmızı kart mı? Yenildik. Daha ne yapalım? Bari kayayım. Belki sakatlanır. Amrabat. İçeriye 6-1. 6-1 diyoruz. Haydi bakalım Zayt. Çok iyi sıyrılık Zayt. Zayt ayağını yiyeyim senin Zayt ya. La şu da kaçmaz ya. Ve arkadaşlar maç bitiyor. 6-1 bitiyor. Pepe topu alıyor. 4 golü mü neyi var adamın? 5 golü var. Özür diliyorum senden Pepe. Ha, puan durumuna bakalım. 6. sıradayız. Yani belki yani benim hedefim ilk 3 ama bakacağız. Durum buna zaman belli edecek. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Dediğiniz transferleri yapmaya çalıştım. Umarım güzel bir video olmuştur. Like atıp abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bu sefer sizden futbolcu istemeyeceğim. Çünkü üst lige çıkabiliriz. Şimdi istersem bu sezon yaparım. Diğer sezon satmak zorunda kalırım. Diğer sezon için zinde bir takım hazırlamaya çalışacağım. Ama bakalım diğer sezon bu takımda olacak mıyım? O da şu an belli değil çünkü bu diğer bölüm en fazla belli olacak gibi duruyor. Like atıp yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizin yorumlarınız sayesinde ve like'larınız, abonelikleriniz sayesinde bu kanalı yüksek yerlere taşıyacağız. Hepinizi seviyorum. Bay bay.